Uyanmaz ama uyansın.
Çöp çöpü ne yaptın?
Orada isim neydi senin? Aydın Gülşah. Aydın Gülşah.
Üst, üsteğmen olan sendin değil mi?
Gülşah. İki tane isim var.
Şeyi Tuzla'daki olayda sen mi vardın? Komiserin ayağına sıkan.
Ali Gülşah.
Sen miydin? Ya sıkmışsın zaten, seni orada teşhis ettiler bir kere. Bir de yalan yalan konuşma yani.
Nerelisin sen? Sakarya. Ulan hepsini sen.
Sendin değil mi? Otobüsten iner inmez komiserin ayağına sıkan sen değil miydin? La yalan konuşma konuşma. Hey adam seni teşhis etti, yalan konuşma.
Ali Gülşah.
Ya vatandaşı vuran?
He? Aydın Gülşah. Ali değil mi? Vatandaştan mı?
He? Vatandaşı vuran?
Biz de seviniyoruz lan el ele terörle mücadele ediyoruz diye.
Tem'de vatandaşı vuran? O da sendin. Sen istediğin kadar yok de. De yani.
Terörle, terörle mücadele ediyoruz derken kardeş dediğimiz insanlar sırtımızdan bıçaklamış da haberimiz yokmuş.
Devletin silahıyla, tankıyla, uçağıyla vatandaşı bir de polisi. Oh! Ne alamına koyayım. Çık şehrin göbeğine in.
Ne yapacaktın?
Jetlerle emniyet müdürlüğünü tara.
üç beş sene bir
He, tanklarla Boğaz Köprüsü'ne gir. Oh amına koyayım.
üç beş sene bir şey, ne denir ona, saltanat.
He. Ülke ülke biraz kendine gelsin. Ondan sonra şey, siz de geleceksiniz. Biriniz bakan olacaksınız.
Amına koyayım.
Biriniz
Aynen öyle. otuz sene otuz sene P K K vuruyor lan bize.
plana bak amına. Ne, ne güzel amına oh.
Bu kadar organize olup da P K K'ya saldırabildiniz mi ama?
Hakikaten P K K yapacak.
La sizin bu akşam var ya öldürdüğünüz o iki yüz üç yüz tane sivil var ya vatandaş. Onların anası babası sizler için ağlıyorlar, tanımıyorlar. Ailesinde asker yok adamın. Asker şehit olduğu zaman üç gün yemek yemiyor la adam. Ağlıyor la ağlıyor.
O ağlayanlar da var içlerinde, ölenlerde.
He, ağlayanlar da öldürdünüz ha siz.
Üç tane şey ver. Beş tane şey versen şunları yapıştırayım hemen.
Ağlayanlar da öldü.
Biz sana var ya şu an yine iyi davranıyoruz ha. Vallahi iyi davranıyoruz. Sen şanslısın yani.
Askere sıkan bu, şey polise sıkan bu.
He?
Ali Ali Emniyette.
Komiserin ayağına sıkan bu gavat işte.
Şehit olan var mı?
Emniyette.
Ya bunu şehit ettiği yok da bu vatandaşı vurmuş, vatandaş öldü. Bu şey komiserin ayağına sıkan gavat işte bu. Tuzla'da.
Vatandaş öldü ha.
He, vatandaş öldü.
Yapma ya.
Bir de üst teğmen, bir de içeri giriyorsun amına koyayım, buradakiler de bir bokmuşsun gibi ayağa kalkıyor.
Hala ayağa mı kalkıyorlar?
He, hala ayağa kalkıyorlar.
Ayağa ayağa kalkmayın lan. Ayağa falan kalkmayın, adam gibi oturun orada.
Saygıdan da değildir ha, biliyor musun? Senin itliğinden korkuyorlardır bunlar hala.
Aynen öyle. İlkinden korkuyoruz.
Şu iki rütbe.